Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Her gün yeni bir mobil oyun serisiyle devam ediyorum. Bugünkü oyunumuzun ismi Tire Car Racing. Yeni çıkan bir araba oyunu oldukça zevkli duruyor ve gerçekten oynanış dinamiklerinin ve arcade havasının hoşuma gittiğini söylemem lazım. Bu serinin devam etmesini ve her gün yeni bir mobil oyun görmek istiyorsanız dostlar, lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. yüz bin aboneye çok az kaldı ve bu video çok eğlenceli olacak. Hadi gelin oyunu incelemeye ve oynamaya geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Hemen bir araba oyunu olduğu için arabalara bakmakla başlayalım dostlar. Bu ne bu? Ne arabası lan bu? Sanki modifiyeli bir Japon arabasına benziyor ama kesin Rus arabası da çıkabilir. Pride yüz otuz bir diye geçiyor ama Murat yüz otuz birin acaba modifiyeli hali mi? Pride yüz on bir diye geçiyor. Bunlar bu Samant L X. Böyle görünümden arabadan anlayanlar varsa dostlar bana bir sanki böyle bir ne bileyim yani B M W gibi geldi bu ya. B M W'ye benzettim ben bunu. Ben de şu an bu var. Bu Toyota'ymış. Bunu söylüyor zaten. Ama tabii ki gerçek ismi değildir yüksek ihtimal. Bu da güzel. Peugeot dört yüz beş, Peugeot Pars diyor. Audi A bir, Dodge Challenger, Golf R, Peugeot iki yüz altı var. Toyota Camry diyor. Ford Mustang de varmış. Güzel. Benz, Mercedes yani. Dodge Charger, B M W, B M W Z dört var. Böyle en sona gidelim. Böyle en lüks ne varmış? Onu çok merak ediyorum. Baya spor arabalar da var. Ulan kaç tane araba var burada? Bugatti Veyron olmazsa zaten bu Lamborghini'ye benziyor. Lamborghini değildir ama. Arabalar güzel. Yani gördüğünüz gibi spor arabalar da var dostlar. Böyle klasik haline gelmiş Dodge Viper, Audi R sekiz, Ferrari var, Corvette var, Bentley bile var. Yani anlayacağınız bol bol araba var. Biz bir drive'a geçelim abi. Şimdi hangi modlar varmış? Free Ride Offline bir modmuş. Tamam mı? Bir sıkıntı yok. Bunu oynamam gerekiyor. Oynadıkça burada kilometre yani. Bu artık oyunun bir kilometre süresi gibi bir şey var. Açtıkça mesela arkadaşlarınızla oynayabilir misiniz? yirmi beş kilometrede açılıyormuş. Aynı zamanda lig sistemi varmış. Çok iyi. bir ve bir sistemi ve Free Ride, yani aktif olarak free gezebileceğiniz bir açık dünyası da varmış. Burada şehirde spamla diyor. Bir tane arenada diyor spamla diyor. Yani şu Free Ride Offline diyorum ya. Hangisine basarsam. Bir futbol sahasında bir bakalım ne olacak yani. Bizi nereye atacak? Gece attı direkt lan. Ne oldu bir anda? Araba çok iyi hızlanıyor. Kameraları göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi araç içi kamera var. Ben şu üçüncü geniş kamerada kullanmayı seviyorum. Ben emülatörden oynuyorum dostlar şu an. Ben neredeyim abi şu an? Bu beni nereye attı böyle ya? Neyse, şehrin bir ucuna atmış. Biz şuradan şehre doğru gidelim. Araba çok sağlam hızlanıyor yalnız. Şu farımızı da açalım. Bak dur. Şu drift şeyini kapattığım için araba kaymıyor. Normalde drift atabiliyorsunuz. Sadece açmanız lazım dostlar. Ben şimdi kapatayım.
Bakın burada ayarlayabiliyorsunuz. Auto da yapabilirsiniz. Temiz bir hava, bulutlu bir hava, yağmurlu, gürültülü. Ben temiz bir havada oynayayım ki oyunun şöyle tasarımını size göstereyim dostlar. Hava birazdan temizleşecek. Şuradan bir kurtulalım da şehir içine gidelim. Nice. Şehir bölgesine doğru yaklaştım dostlar. Ortalığı da birbirine kattım. Burada mesela bir görev gibi bir şey varmış. Bu neymiş? Dur abi dur, onu bir alalım bir. Start abi. Bir tane görev aldık yani. Neymiş bu görev? Merak ediyorum. Polislerden mi kaçacağız? Aynen, polisler bizi kovalıyor. Biz de polislerden kaçacağız. Nice. Tamamdır abi, sıkıntı yok, kaçarız. Ama ne tarafa kaçacağız? Gösteriyor mu ki acaba? sekiz yüz dolar için tersten başlatıyorsun ama. Direkt tersten de başlatmazsın yani. Sadece okla gösteriyor. Biz artık haritada... Abi polise bak sen. Ben üçüncü... Drift'i açayım ben ya. Ama drift'i açtım mı da çok kayıyor. Drift'i kapat abi. Drift'i kapat. Oku takip ediyorum ama. Hem de polisleri atlatmaya çalışıyorum. Çekil lan çekil. Arabalar bile patlıyor. Polisler fena takıldı peşime. Bunlar nasıl polis abi? İnsanın içinden geçecekler.
Yam yam gibiler ya.
Direkt şöyle. Yani çok yüksek grafikte bir oyun değil ama gerçekten eğlenceli dostlar. Birçok telefon modelinde de rahatça çalışır. Hani grafikler çok iyi, bu oyunun nesi güzel dediğinizi duyar gibiyim. En azından bazılarınız kesin diyordur ama siz sürekli telefonum kaldırmıyor, telefonum kaldırmıyor diye oyunları suçluyorsunuz ama genelde telefonunuz kötü oluyor. En azından bu oyunu kötü telefonlarda oynayabilirsiniz. Bas, geldi arkamdan bas. Çok güzel. yedi bin dolarımızı aldık abi. Mükemmel. Şimdi haritada başka ne görevler varmış? Bu şekilde görev yapıyorsunuz. Para kasıyorsunuz agalar. Bu neydi? Ha, bu on beş kilometre sonra açılacakmış. Tamam, farklı bir görev bulalım. Çünkü gördüğünüz gibi soldaki mini map'ten görüyorsanız dostlar zilyon tane görev var. Ve hepsi simgeleri de farklı farklı yani. Yemin ediyorum Google Maps gibi. Heh, burada ne var? Neymiş bu? Hiç arabayı çarpmadan gitmemi istiyor ama kırk kilometre sonra açılıyormuş. Abi açık bir yarış bulamayacağız herhalde etrafta. Bu da kapalı. Sıkıntı yok. Bu kapalı olsun. Açık var ileride. Görüyorum yani açıkları. O açıkları kaçırmayacağım. Geliyorum sana. Bir tane yarış gördüm. Onların üzerinde hiçbir simge yok ha. Karşımda o da. Gel bakalım. Şu yarış görevine bir girelim abi. Şu yarış görevine bir girelim. Kaç para veriyordu lan yarış görevi? Hiç ona bakmadım. Güzel arabalar var. İki tur yarışacakmışız. Dört kişi varmış. Drift'i yine kapatıyorum. Çünkü çok fazla kayıyor araba. Haydi bakalım. Haydi bakalım koçum. Yapay zekası en son çok iyiydi. Bak gerçekten sizi zorluyor yani. Yenmenize izin vermiyorlar dostlar. Emin olabilirsiniz. Oyunun ben ilk başlangıçtaki böyle yine botlarla yaptığınız yarışta yenildim ilk tur. Gerçekten yeni. Ah. Abi ilk turda da burada çarpmıştım. Şunu yenmem lazım ya. Adam bir anda nasıl hızlanıyor ya. Hadi hadi. Abi şuna bak, diğer adam nereden geldi?
O kadar hızlı gidiyor ki. Ya ben salak gibi ona çarpıp durursam nasıl kazanacağım bu yarışı ya? Arkamdakiler de geliyor. Adam yani hata yaparsanız böyle birinciliği alır sizden abi. Almam lazım ya. Almam lazım. Hiç çarpmıyor da şerefsiz ya. Al abi. Oynayışa bak. Oynayışa bak. Şu an kendime kendime bak nasıl sinir oluyorum ya. Haydi abi. Haydi abi. Bir ümit be. Aha çarptı lan gerizekalı. Aha çarptı valla. Yemin ediyorum son anda çarptı. Çok güzel fark attım şu an. Yok hayır, dibimdeymiş. Ben yanlış mı oraya baktım?
Oh be.
Yenemeyeceğim zannettim ya. Yenemeyeceğim zannettim ya. sekiz bin dolara aldık buradan abi şimdi. Çok güzel. Tamam mı? Şurada bir garaj var. Bu garajda ne muhabbeti dönüyor? Arabaya modifiye falan mı edebiliyoruz? Bu P, P'ye zaten giremiyoruz. Bir dakika bak şurada. Nerede o? Şurası. Burada gözüküyor abi. Şu araya girebilir miyim ki? Girerim ya. Niye giremeyeyim? Girerim ama çıkamaz gibime geliyor. Girdin mi çıkamıyormuşsun. Şimdi farklı bir şeye daha girelim. Bakalım. Ya kilometremiz artsa aslında güzel yerlere gireceğiz ama şu an dokuz seksen sekiz, dokuz doksan. Bakın aşağıda sayıyor bir de toplam kilometrenizi dostlar. Farklı bir yarışa daha mı girsek? Bakalım. Şu haritayı büyütebilsek bile çok tatlı olacak ama büyütemiyorsunuz dostlar. Biraz da yağmurlu bir havada yarışalım. Hafif yağmur da yağsın bakalım. Yerler şöyle ışıklansın. Farklı bir yarışa doğru gidelim. Böyle böyle para kazana kazana araba süre süre diğer modları açacaksınız. Yani oyun garip bir şekilde sizden deneyimlemenizi istiyor. Bir yarış daha var. Şu yarışa girelim mi? altı yüz elli dolar veriyormuş ya. altı yüz elli dolar iyi para abi. Ha, giriş mi altı yüz elli dolar acaba? Umarım farklı bir parkur. Aa, tek turluk bir yarışmış bu. Ve farklı bir parkur. beş kişi yarışıyoruz bu sefer. Hadi abi. Ya neden şu yakın açıyı kullandırtıyorsun bana? Güzel. Farklı parkur olması güzel. Böyle uçmalı kaçmalı. Tamamlarız abi bu parkuru. Sürekli uçacağım. Sürekli uçacağım deyip uçamamam. Bak abi bunlar da hataya gelmez. Geldi adam mesela dibime. Dön dön lan dön. Dön lan şuradan. Herkes çarptı yalnız abi. Bir ben çarpmadım. Ben de çok kötü bir dönüş yaptım zaten. Sen nereden geldin oraya? Abi drift'i aç kapa yapacağız galiba buralarda. Geçme lan. Son anda ikinci oldum ya. Son anda ikinci oldum abi ya. Bir menüye dönelim abi. Tamam mı? Bir menüye dönelim. sekiz bin dolarımız var. Bir tane silver ticket verdi. Bu silver ticket'la ne yapabiliyoruz? otuz sekiz liraya bunların hepsini neymiş? Propes'i alabiliyormuşuz. Inventory. Burada sandık falan açabiliyormuşuz. Günlük day bir. Günlük görevlerimizi yapmışız. Bunları temizle, hangisini yaptıysak alalım abi. Para önemli bize. Yeni araba alırız. Arabaları modifiye ederiz. Şimdi benim garajda bir tane arabam var. O Customize Box çıktı. Çok güzel. Ha, böyle kutulardan arabaların modifiye parçalarını çıkartabiliyoruz. beş gold, iki bin de cash verdi. Çok güzel abi. Gayet güzel şu an. Lucky Spin'de ne var? Kaç spin hakkım var mı? üç tane biletim varmış abi. Çevirelim bakalım. Güzel bir şey gel. beş yüz cash geldi. Olmadı, beğenmedim. Beğenmedim abi. Düzgün bir şey gel. Lütfen düzgün bir şey gel. Ne diyor? beş saat V I P sürüş mü? beş saatlik V I P. Bu ne işe yarıyor lan acaba? Gel abi. Güzel bir şey herhalde ama V I P'nin ne işe yaradığını bilmiyoruz. İki tane altın bar. Neden kötü? Toplam yirmi iki altın barım oldu. Bir görev daha tamamladım. iki yüz elli dolar da oradan aldık. Bir ticket. Çok güzel. Bir tane box. Hadi güzel birkaç tane modifiye parçası ver. Güzel bir şeyler veriyor ama Legendary Legendary falan yazıyor. Ama anlamadım. Gold. V I P dediği şey neymiş abi şu V I P sistemi? Ha, satın alımlarda falan baya indirim oluyormuş V I P'de. Anladığım kadarıyla. Gold'da Gold'la cash alabiliyor muymuşuz? Ya Gold kaça alabiliyorum? Ben de şu an yirmi iki var. yüz yirmi. Ben gold değil cash alacağım bir dakika. Oo, otuz bin. Pahalıymış. Gold kaç alıyormuşum? otuz yedi lira. dört yüz elli gold. Bu birazcık pahalıymış abi. Şundan bedavaya alabiliyormuşum bir tane. Aa, bir tane Peugeot Pars verdi lan. Şundan da bir tane alabiliyormuşum. Kötü çıktı. Ticket, bir tane daha ticket. <laughs> Abi kumara başladık hemen. Yanlışlıkla demin reklam izledim. Çok sinirliyim dostlar. İki tane ticket'ımız oldu ama şuradan güzel bir şey çıkartmanın peşindeyim ya. on bin cash. İşte bana bunlarla gel. Çünkü arabalar hatırladığım kadarıyla çok ucuz değildi. beş yüz cash ne ya? beş yüz cash ne ya? Dry no demişim. Dur çık abi. Garaja bir gir. Bana pars verdi bu. Parsımı ver abi. Bu pars benim ha. Bak açabili... Aa hayır, o parsın bir tane kartını vermiş sadece ya. Allah kahretmesin sizi ya. Ben de nasıl sevinmiştim. Şu benim arabam zaten. Tamam, aslında bu arabadan memnunum ama bir şöyle arabayı bir modifiye edelim abi. Arabanın direkt simsiyah olsun ya da siyah mı olsun? Siyah olsun ya. Şu farları ne diyorsun? Yeşil mi? Farlar siyah olursa bir anlamı kalmaz. Sarı olsun ya. Farlar sarı olsun. Şu sarı mı bu sarı mı? Bu sarı olsun. Jant. Güzel jantımız var. Aa, benim bunları da parayla yapabiliyormuşuz ya. Neyse ama yok bundan işte. dört tane olan yok mu abi hiç? Heh, şundan dört tane varmış. Tak abi. Tak. Tamam. Jantımızı taktık. Oo, bundan güzel çıkmış ama kırmızısı varmış. Tamamdır. Dur neye geldik? Çok iyi. Güzel duruyor. Bundan da var. Bu daha güzel. Tak abi, dört bin dolar ama ver. Koltukları değiştiriyoruz. İç dizaynı komple değiştirebiliyorsun. Bundan var mı? Yok. Legendary bir şey vermişti. Ama bunlar çok pahalı ya. İç takımdan önce direksiyonumu değiştirsek. Direksiyon da güzel ama bunlar pahalı. Bunu hiç değiştiremiyoruz zaten. Heh. Biraz kamber verebiliriz evet. Şöyle dışa dönük kamber abi. Arkaya da ver kamber. Arka yüksek. Ön basık abi. Yılan kası oldu. Yılan kası oldu. Vereceğim abi buna. Buna veririm para. Plakaya da Serdar YouTube yazabilir miyiz? Serdar YouTube'umuzu yazdık plakaya da. beş de buna ver aga, ne olacak ya? Aa bu ne lan? Bak bunu verdiğini görmüştüm. Ama bunu yüze takabiliyormuşum ya. O kadar yok ki ama güzele benziyor. Şimdi koltuk takımını değiştirecek paramız kaldı mı lan? on bine şunu yapabiliyorum. Ama beğenmedim ya. Ben işte bunu istemiyorum. Arabanın rengini değiştirmek istiyorum abi. Bir dakika. Arabanın rengini Bence beyaz yapalım. Beyaz çok tatlı oldu ya. Turuncu mu yapsak ki? Ya da yeşil. Ama arkası şey kaldı. Yok abi, bu gri her zaman en iyisidir. Gri her zaman en iyisidir. Bunun bir şeylerini yapabiliyor muyum? Yok, hiçbir parçası olmadığı için yapamıyorum. Şimdi sürebiliriz abi. Lig sistemi gelmiş. Bir lig sistemini inceleyelim. Lig sistemi güzele benziyor. Başla abi yarışa. Aa, online bir yarış yapacağız şu an bakın dostlar. Buldu bile. Online bir yarışa giriyoruz şu an. Araplar var lan hep yarışta. Ama online olması çok hoşuma gitti ya. Ama bunların arabaları benden iyiyse ben bunları nasıl yeneceğim? Şimdi öyle bir sıkıntı da var ha. Arabama güveniyorum tamam ama. Ya bak şunu en uzak yap ya. Heh. Gel abi. Bakalım Araplar ne yapacak? Arapları siktir et. Ben kendi kendimi bitiriyorum abi böyle. Geliyorlar arkadan. Geliyorlar arkadan. Yok abi, bir daha drift'i açmayacağım. Şu an, şu an salak gibi birinciliği verdim. Ama tırf sırf kendi salaklığımdan. Bırak lan peşimi. Bırak peşimi. Gel buraya. Gel buraya, çekil çekil. Çekil. Evet ama buradan da ben atlayacağım. Gayet güzel. Şuradan da atlayabilirsem mükemmel. Haydi abi. Haydi abi. Çok güzel abi, devam. Fark attım bu sefer ama. Bu sefer gerçekten fark attım. Arapları şu an tokatlıyorum. Çok güzel gidiyor. Devam edin. Ve win'e çok az kaldı ama iki turmuş daha. İkinci araba bir an yavaşladı lan, bozuldu mu? Işıklarımızı açmayı unutmuşum bak. Işıklarımızı da açalım abi. Tamam, ikinci turdayız şu an. Ben bunlara baya fark attım ya. Bunların şu an beni geçme ihtimalleri kalmadı. Şunlar patlıyorlar bir daha. Aa, bir dakika dur. Bu arada arabanız hasar alıyor dostlar, hasar almıyor zannetmeyin. Tamir edebiliyorsunuz. Yani hasar sistemi de var oyunda. Yaklaştılar mı lan? Yok, yaklaşamadılar daha. Daha yaklaşamadılar bile. Haydi abi, çok güzel gidiyoruz. Alırız biz ya. Bunlar alamaz herhalde artık. Çok da bir fark yok ama aldık, alacağız neredeyse. Devam abi. Bu arada oyunda on sekiz kilometreyi geçtik bile dostlar şu an. Toplam kilometremiz yani. Unutmayın, toplam ne kadar oyunu oynarsanız o şekilde diğer modları açabiliyorsunuz. Çok güzel bir tane sağlam da para aldık yani. on dört bin dolar mı verdi direkt? Yok, vermedi. on dört bin dolarımız mı vardı? Bunu açacakmışım yüz seksen dakika sonra. Bak şu an şu canımı sıktı. Evet. Gördüğünüz gibi Tire Car Racing oyunumuzda böyle. Beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazın. Oyunun indirme linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlar. yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Araba oyunlarını seven arkadaşına bu videoyu gönderirsen bence ona güzel bir hediye göndermiş olursun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.